Bugün Lifestyle'da iletişim profesyoneli ve İngilizce koçu DİLŞAD ÖZKAYA ile birlikte gelişen ve değişen dünyamızda İngilizcenin önemi ve öğrenim teknikleri üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, İletişim Fakültesi mezunuyum. E, aynı e, branş üzerine marka yönetimi ile ilgili tezlerim var, yüksek lisansım var. Ardından yurt dışında yaşadım, Londra'da uzun seneler yaşadım. Ve o dönemle birlikte hayatıma yepyeni bir meslek girdi. İngilizce öğretmenliği. E, Kanada Vancouver Üniversitesi'nden e, bu alanda eğitimimi aldım. Marmara Üniversitesi'nden de pedagojik eğitimimi tamamlayarak şu anda tamamen İngilizce ile ilgili çalışmalar yürütüyorum. Ayrıca şunu da ekleyeyim, zaman zaman danışmanlıklar da veriyorum iletişim üzerine.
Peki bize biraz İngilizcenin hayatımızdaki öneminden, hatta genel olarak yabancı dilin hayatımızdaki öneminden bahsedebilir misiniz?
Elbette, elbette. E, yabancı dil e, tüm dünya insanları için çok önemli olan e, sektörlerden bir tanesi, alanlardan bir tanesi, öyle söyleyeyim. E, çünkü baktığınız zaman biz e, insanlar olarak nasıl iletişim kuruyoruz? E, karşılıklı konuşarak iletişim kuruyoruz. Nasıl ki hani şöyle bir terim vardır, e, bir lisan bir insan, e, iki lisan iki insan diye farklı farklı dillerde iletişim kurabildiğiniz takdirde e, tabii ki bu e, sizin alanınızı oldukça açacak, genişletecek, dünyanızı açacak.
Genişletiyor.
Bunlar çok önemli faktörler yabancı dil açısından.
Peki bizim ülkemizde neden yabancı dil bu kadar zor öğreniliyor?
Aslında en önemli sebeplerden bir tanesi Leyla Hanımcığım, e, dil kökenlerimizin farklı olması. Şimdi burada çok çok teknik alana girmeyeceğim ama e, farklı dil kökenlerini kullandığımız için e, dil öğrenmek isteyen yetişkinler ya da öğrenciler o dil kökenlerinde e, cümlenin gramer yapısını oturtmakta zorlanıyorlar. Bu en önemli faktörlerden bir tanesi. Burada diyebileceğimiz bakış açısını belki değiştirmemiz lazım. Belki bu teaching metotlar dediğimiz öğrenme metotlarını değiştirmemiz lazım. Dünya dijitalleşiyor. Belki dijital metotları bunun içine katmamız lazım yabancı dil öğretiminin içine. Bu sebeple biraz öğrenmekte zorlanıyoruz Türkler olarak.
Dil. Bugün DİLŞAD ÖZKAYA ile birlikte yabancı dilin önemi ve öğrenme teknikleri üzerine güzel bir sohbet gerçekleştirdik. O zaman şimdi sıradaki konu ve konuklarımızla Lifestyle devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.